Zeynep'in keyfi nasıl acaba? Hiç ses soluğu çıkmıyor.
Hmm, keyfi yerinde. E düşünürsen bak geldik, saklambaç oynadık. Sonra biraz resim yaptı, boya yaptı. E sonrasında Emine ile bebekleriyle oynadı. Yoruldu, uyudu.
Canım benim.
Hmm. Bir banyo yaptıramadım. Keşke onu da yaptırsaydım. Neyse yarın artık. Aa.
Ben uyuyamıyorum.
Niye? Ne oldu?
Sana kitap okuyayım mı?
Birlikte uyumak istiyorum.
Hmm, birlikte uyumak istiyorsun. E peki uyuyalım o zaman, hadi Haluk.
Ben horlarım ama.
Nasıl? Göstersene.
<laughs> Aslan gibi değil mi?
Kükrüyorum ben.
Hadi hadi hadi, ay biliyorum kükrüyorsun.
Biliyor musunuz benim ilk defa kendime ait bir odam oldu. Ve ilk defa kendi başıma uyuyacağım.
Hmm. Burası tamamen senin odan. Sadece senin. Ne istersen yapabilirsin. Mesela istiyorsan duvarlarına posterler asabilirsin. Birkaç oyuncak var ama hani böyle içinden gelen başka bir oyuncak ya da almak istediğin bir şey varsa onları alabiliriz. Ne istersen yapabilirsin. Burası senin odan.
Burada istediğin kadar yalnız kalabilirsin. Müzik dinlersin, oyun oynarsın. Ne istiyorsan onu yapabilirsin. Burası senin odan.
Hayır, ben yalnız kalmak istemiyorum. Ben sizinle olmak istiyorum.
Oo, biz sen her istediğinde yanında olacağız zaten. Ama bir zaman sonra tabii ki kendi kendine uyumayı öğrenmelisin. Çünkü e, büyük kızlar anne babalarıyla uyumaz.
Ben çağırınca gelir misiniz?
Tabii ki.
Bak, öyle durumlarda sen içinden beşe kadar say. Beş dediğin zaman biz burada oluruz.
Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı? Hı.
Masala başlayayım mı?
Evet.
Tamam o zaman hadi bakalım yatıyorsun artık. Gözlerini de kapatıyorsun. Kay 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 kay. Baba sana kitap okuyor. Anlaştık mı?
Başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanın derinliklerinde yaşayan küçük bir tavşancık varmış. Bu tavşancık bir gün ormanda dolaşmaya çıkmış. Dolaşırken bir de ne görsün? Aa, Zeynep'ciğim biz şimdi seni kuruma geri götüreceğiz ama sonra sen gene burada kalacaksın. Tamam mı? Söz.
Aa, asma ama yüzünü. Biz konuştuk seninle bunları. Değil mi? Hı? Yani bu sadece geçici bir süre. Şimdi döneceksin ama sonra tamamen burada kalman için biz gereken her şeyi yapacağız, konuşacağız. Tamam mı? Bu geçici bir süre.
Sen bu akşam öbür odanda kalacaksın ama sonra gene buraya geleceksin.
Ya biz zaten Ayşegül Hanım'la da konuşacağız. Bundan sonra senin artık burada kalman için.
Tamam ama ben de konuşacağım. Yine burada kalmak istiyorum.
Oh kuzum benim. Ay, tamam. Sen de mi konuşacaksın?
Kalacaksın. Tamam. <laughs> Bol bol konuşmak sana çekmiş. Onun böyle dır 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 başının etini ye.
<laughs> Ona tabii başının etini yemek demeyelim Haluk'cum. Yani bir rahatsızlığı varsa ya da bir şey istiyorsa bunu dile getirmek diyelim. Değil mi?
Evet, evet.
Hmm. Hadi çıkalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben aldım senin çantanı. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.